Baş bölümü 4'e çekiyoruz.
Evet arkadaşlar savaş bölümü 4'ü çekiyoruz.
Arkadaşlar 4 Sekbrav TR aramıza katıldı.
Evet arkadaşlar.
Şimdi daha bu, en başa dönüyoruz. Ya keşke bu kaleye saldırmaktan bıkmadım. Keşke orada dursa ya. Ah gideyim kaleyi yok edeyim bu sefer de. Ne yapıyorsun ayı?
Mer merhaba. Siz niye bize satıyorsunuz?
Ben saldırmaya gelmedim. Size yiyecek vereceğim.
Gerçekten.
Arkanızı dönün vereceğim.
Hadi devreye atabilirim.
Hadi vurayım sizi çat. Vur.
Ben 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 hemen ben.
Tamam o zaman ezerim.
Ay.
Şimdi şimdi içeri girelim. Devriye devriye mi atıyor adamlar? Bakalım hemen.
Ya Allah devreye basıyorum.
Devreye başlıyor ya. Hemen saklamalıyım alta. Göremezler beni.
Devriye geliyor devriye.
Çok hey, arabama binmem lazım.
Devreye başlıyor.
Arabam.
Beni göremezler.
Geliyorum abi.
Dışarı çıktım en azından. Göremiyorlar duvarlar olduğu için. Sen devreye devriye.
Devreye atıyorum.
Devre. Devre.
Bakıyorum bir inceleyeyim. Köyün dışında da var mı?
Göremeyecekler.
Bakayım. Yokmuş. Haydi ben gidiyorum ya Allah.
Bir bekle şimdi de ben açayım.
Gidiyorlar arkadaşlar gidiyorlar.
Sen sen sen, sen gel.
Gidiyorlar şimdi öldüreceğim onların ağız, ağızlarına yumruğu çakacağım.
Haydi. Askeri üstüne gidiyorum.
Göremiyorlar.
Oğlum burası ne kadar?
Bekle buradan ses, ses geliyor.
Aa, oh.
Ay, Ayiko sen miydin? Ay, Ayiko. Ay, Ayiko, Ayiko ölmüş.
İşte.
Durun gel.
Ay, Ayiko'ya bir şey olmuş artık.
Hemen ısınanayım. Isı, en dirincisi çat.
Havadan havadan kontrol edeceğim.
Göremiyor. Hemen pelerin taktım. O pelerin herkeste vardı. B- ben de göremiyorlar.
Neredesin? Hayır.
Pelerin taktık göremiyor.
Hayır dur motor iniyor. Aa motor iniyor.
Ayiko, Ayiko.
Olsun anlatıldı.
Video duruyor.
Ayiko sana ne yaptın Ayiko?
Video duruyor. Video duruyor. Bir şeyler anlatılıp geliyor.
Hadi koş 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 koş.
Beni göremiyorlar. Video durmuştu.
Ben geri
Daha
Sıkayım arabaya çat. İnşallah gelmez mi?
Aa!
Zıplayayım buraya.
Lan!
Zıplayayım. Asker ölüyor. Aa!
Ya bir tane gergedan mı götürsün?
Ne, ne ses geliyor.
Oradan oradan.
Dur gergedan koruma koyacağım.
Diğer yerden diğer yerden giriyor. Diğer
Ya la başla ya. Adam adam adamın kafasına vurmuş.
Evet gergedan koruma koydum.
Gideyim gideyim gideyim. Gergin'im.
Gergedan koruma koydum arkadaşlar.
Ya uçak göreyim ya.
Neyse buraya gergedan koyayım ya.
Geleyim geleyim geleyim.
Destek ben.
Gergedan ben görmüyor. Gergedan görebiliyordu ya unutmuşum. Peş, peşime ver. Peşime. Hayır peşime veriyor. Hayır hayır.
Lan nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Aa, aa. Aa.
Hey askeri burada birisi var.
Sıkmışım. Aa.
Askeri çıkar. Askeri. Bomba bomba arabası.
Bomba at, bomba atıyorum oğlum.
Bomba bomba.
Patlayacaksınız. Ça. Pat, arabalar, arabalar patlama. Bu kısa hariç patlamamış.
Al sana şok.
Patlama.
Patlıyor Gel buraya savaş.
Patladı sonunda. Arkadaşlar patladı sonunda.
Askerler. Gergedan açın.
Ekranda sallandı patlamaktan.
Gergedan geliyor. Gergedan. Gergedan.
Aa şimdi geliyoruz.
Gergedan.
Patladı gördüğünüz gibi kameralar da gösteriyor.
Gergedan. Gel buraya gergedan geliyor. Gergedan gel küçük. Çekiliyorum. Gergedan korusu. İlk defa. Hadi gel sana bomba atıyorum.
Patladı askeriyiz. Ve geliyorum.
Şok!
Göre Pelerim olduğu için beni göremediler ama şeyimden vuruyorlar.
Şok! Harikasın. Askerler. Tı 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 tı.
Ya!
Al sana bomba şok.
Ay ay kaç kaç kaç.
Sen de öldün.
Bak.
Ay ayıko ayıko.
Sıra ben.
Ben dünyanın en güçlü ayıkosuyum.
Asker.
Arkadaşlar dur dur. Ha kapı burada geldim sonunda.
Gel buraya.
Kapı burada. Göremiyor.
Askerler toplanın.
Kapıyı kırdım.
Gergedan gel.
Hayır hayır. Aa!
Askerim.
Lan ses geliyor lan.
Gel artık.
Beş dakika boyunca as Evet Türk bayrağını gördüm. Beş dakika boyunca dinlenme molasına çıktım.
Ver bana ben onu denedim.
Aa uyandım. Ka patlattım seni.
Askerler gelin.
Aa, o iyi, iyi ki araba durmaz.
Gelin asker ordusu. Gel. Gel buraya baba şu
Aa.
Ayıko ne yapmamız lazım?
şu. Gel.
Aa, bu atladım diye birkaç dakika duracağım.
Bla bla bla.
Aa, çok.
Gel buraya bomba şu.
Aa bayrak bayrak
Gel.
Al al al.
bayrak almamış onlar alamamış duymadığı için. Aa bayrak düştü aldı.
Gel buraya.
Tekneyle kaçıyorum tekneyle kaçıyorum.
Gel gel.
Aa tekne de sürükle.
Gel buraya. Bırak bırak bırak.
Hayır boğuluyorum. İkisini boğuluyorum.
Bayrağı fırlatıyorum.
Askeri üstten kurtuldu.
Aa, ben ayıko tuttum.
Kurtulduk sonunda. Kurtardık.
Tekne.
Kurtardım.
Oh yeah kurtardık.
Savaş uçağı, savaş uçağı.
Bitti bitti. Arkadaşlar bu video çok güzel oldu arkadaşlar.
Savaş uçağıyla geldim.
Askeri üstten adamı vefat ettirdik. Çok güzel.
Allah rahmet eylemesin. Türk bayrağını saldırdı.
Evet Allah rahmet eylemesin.
Evet arkadaşlar Allah rahmet eylemesin Allah onun belasını versin.
Savaş uçağını sevmezsiniz.
Evet arkadaşlar.
Savaş uçağını beğenin.
Arkadaşlar.
Savaş uçağı size bombalar. Şu.
Arkadaşlar beğenirseniz size verebiliriz bu oyuncakları.
Gelin buraya.
Hadi 10 10 15 like'da devamı.
Abone olun, abone olun.
Gel.
Erken de gelebilir. Bay bay.
Duvar al. Duvar geliyor.
Bye bye.
Bay bay.